Hepinize merhaba arkadaşlar. Neydi lan bu? Çınar Baba Pro kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün ne yapıyoruz?
Nasıl Brawl oynuyoruz?
Evet, Nus Pro oynuyoruz.
Clancy ile gir.
Açılsana ama.
Birazcık internet bok gibi olabilir.
Evet.
Çünkü bunu evden bayağı bir kilometre var.
Ne?
Ya yenildi.
Sayonara.
Oho.
Ya bu ya ben bekle ya, duraklatıyorum. Oh be, açıldı.
Tabii eksi yedim. Değil mi?
Bilmiyorum eksi yedim mi?
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, başladık şimdi.
Başladık Brawl Stars.
Brawl Stars'a mega kutu açtık altını.
Bir dakika. Bir dakika, ana hesabımı göstermiyorum.
Sik.
Ya ana hesabımı. <laughs>
Ya burada oynarız ya, ana hesap full zaten ben. Ben nereden oynayacağım biliyor musun? Ben Lili yok mu? Lili Lili Lili. Ya dövürüm. Ya ne yapıyorsun amına koyayım? Ya ben bunu kapatıyorum bu arada.